Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü sena eder ve onun Resulü olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala ve selleme selam ederek hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlarım. Esselamu aleyküm değerli dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü sohbet vahdet nedir, nasıl anlaşılmalıdır konusu olacaktır. Değerli kardeşlerim, vahdet kelimesi aslında yalnız tek başına demektir. Ancak kullandığı yer itibariyle farklı nitelikleri ifade eder. Bölünmeyecek kadar küçük olduğundan bir mebde yani temel esas kök olduğu için bir olan şeyleri ifade eder. Ancak el-vahidu ifadesi Yüce Allah için kullanıldığı zaman bu bölünme ve çoğalma kabul etmeyen birlik, teklik, eşsizlik, denksizlik demek manasına gelir. Allahu Teala Zümer suresinde bu anlamı bize şöyle açıklamıştır. Ve izâ zükirallahu vahdehu derken Allah tek olarak anıldığı zaman ahirete inanmayanların diyor kalpleri nefretle çarpar. Ama Allah'tan başka ilahlar anıldığı zaman hemen yüzleri güler diyor Zümer ayet suresinde. Mutlak anlamdaki ahadun sözcüğü ile Allahu Teala'dan başkası nitelenemez. Bu konu İhlas suresinde bize açıkça bildirilmiştir. Ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad şeklinde ifade buyurmuştur. Vahdet ifadesi ise aynı cinsten olan varlıkların bir esas üzerinde bir araya gelerek meydana getirdikleri birliktekilere denilmektedir. Yani vahdet derken fikirde, düşüncede, düşüncenin kaynağında ve o düşüncenin hayata geçirilirken izlenecek olan yolda, metotta birleşmek, bir olmak demektir. Zaman zaman insanlar çeşitli amaçları ve duyguları nedeniyle bir araya gelerek aynı mekanı paylaşabilirler. Hoş bir şekilde vakit geçirebilirler. Birlikte ticaret gibi ortak isteklerinden dolayı bir araya gelebilirlerse de bu toplantının, yani bu bahsettiğim toplantının da kendince bir takım kaide usullerin olması da gerekir. Bir dini, bir dünya görüşünü, yaşama biçimini hayata geçirmek için bu görüşe gönül verenlerin bir araya gelerek ibadet etmeleri, beraberce her türlü problemlere karşı birlikte mücadele etmeleri gerektiğini de unutmamamız gerekir.
Bir ilke üzerinde düşünden, gayeden beklenen azami başarıyı ortaya koymaktır. Bu birliktekilerin hak düşüncesi üzerinde olması düşünce sahiplerinin daha güçlü hale gelmesine sebep olacaktır. Vahdet bir takım insanların Allah'tan gayrı ilahlarını Allah'ı sever gibi sevdiklerinden bahsedilirken Allah müminlerdeki Allah sevgisinin daha güçlü ve daha gerçekçi olduğunu vurgulamaktadır. Nerede? Ahzab suresinde. Değerli kardeşlerim, vahdetin nasıl bir esas üzerinde olacağı konusuna gelince Rabbimiz bu esası kendisi belirliyor. Diyor ki bize, ey iman eden, bizlere hitap ediyor. Hep birlikte Allah'ın ipine yani Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz diye. Nerede? Ali İmran suresinde. Değerli kardeşlerim, inananlar olarak yapılacak bir iş için işi yapacak her ferdin yapacağı iş konusunda gönüllü olması gerektiği gibi o işi yapacak bilgi ve becerinin yanında birbirlerine karşı sevgi ve saygı, sabır ve tahammül, inanç ve hedef birliği gibi bir takım özelliklerin ve ilkelerin de olması işin olmazsa olmazlarındandır. Yani kırmızı çizgisidir bu işin. Bunlardan biri veya birkaçı olması gereken yerde olmadığı zaman beklenen sonuca varılması mümkün değildir. Örnek olarak şunu düşünebiliriz. Çatlak bir havuzun su tutmadığı gibi ortak inanç, ortak hedef, birlikte hareket ve sevgi, saygı, sabır ve tahammül harcı ile sıvanmayan beraberlik havuzundan sızıntı ne yapar? Olur. Başarıya ulaşılmasına da mani olunur. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, mümin ve mümine kimliğini kazanmış, Allah'ı Rab ve Resulünü kendisine rehber edinmiş. Dolayısıyla gerçek imanın şuuruna varmış olan kimseleri bir araya toplayıp, birleştirip, kaynaştırmak için mümin ve mümineleri topluca Allah'ın ipine yani kitabına sarılmaya ne diyor? Çağırmaktadır diyor. Çağırmaktadır. Evet, toplumsal veya kitlesel olarak buluşmadan evvel bazı şeyleri iyice düşünmemiz lazım. Mesela birinci olarak vahdeti oluşturacak her bir ferdin nefislerindekini değiştirmeleri gerekir.
Sonuca varabilmek için vahdeti oluşturacak her bir ferdin de üzerinde birleşmek istediği ilkelere uygun olan düşünce ve davranışın, görüş ve anlayışın sahibi bir o kadar da gerekli ve önemlidir. Öncelikle neyin üzerinde vahdet olunacağı konusu çok iyi bilinmelidir. Bu konuda yapılacak ihmaller ilerleyen zaman içerisinde belli rahatsızlıklara sebebiyet olacağından, sebebiyet vereceğinden ve rahatsızlıkların doğacağından dolayı bu konuda Rabbimizin bize göstermiş olduğu Allah'ın ipini, yani kitabını üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anladığı gibi bir anlayış ve ilk Müslümanların teslim oluşu gibi bir teslimiyet ile vahdaniyetin birleşme ve kaynaşmasının olması gerekmektedir buyurmaktadır. Bütün bunların yanında bir dini, bir dünya görüşünü, yaşama biçimini de birlikte hayata geçirmek için bu dünya görüşüne gönül verenlerin de bir araya gelerek birlikte ibadet etmeleri, bir ve beraber olmak mücadelesi vermeleri gerekmektedir. Bu ilke ve düşünceler üzerinde yükselmeye çalışılan düşünce, vahdet kendisinden beklenen üstün başarıyı ne yapacak? Ortaya koyacaktır. Hep birlikte hak üzerinde olunması, bunu sahiplenenlerin daha güçlü hale gelmeleri demektir. Günümüzde İslam'ın önüne konulan kelimeler, nitelenen kelimelerle nitelenen İslam, birleştirici değil, ayrıştırıcı bir nitelik arz etmektedir. Acı olan bir gerçek vardır ki, vahdetin birlik ve beraberliğin en ileri bir boyuta olması gereken müminlerin ve müminelerin bugün içinde bulundukları durumu izah etmek çok zordur. İslam dünyasının böyle bir durumla karşı karşıya kalmasının bizce iki tane sebepleri vardır. Bunlardan birincisi, insanlar nefislerinin emrinde, yani herkes nefsinin esiri olmuştur. İnsan zamanın seyrine ve hevasının sesine kulak vererek yaratılış ve gayesinden uzaklaşmış, ulvi olan, süfli olana evrilerek bencil ve seküler bir yaşamla iç içe yaşamaktadır. Fakat bu yaşam ona huzur getirmemiş. Bencil bir anlayış ve doyumsuz bir hayat tarzı ile yüzleştirmiştir insanları. Ayrıca dünyaya egemen olan küresel güçlerin ümmet bilincini de kırmak, birlik ve beraberlik anlayışını yok etmek için uygulamaya koydukları sinsi planlar, geçmişteki firavunların halkı zayıflatmak ve yönlendirmek için başvurdukları bir yöntemdir. Ona benzemektedir. Nasıl mı? Yerli işbirlikçiler maşa olarak kullanılıp Müslümanların bağrına ayrılık ateşi konulmaktadır.
Arzuları yılanı düşmana tuttur, tutarsa yılandan, tutamazsa düşmanından kurtulmuş olursun sözü ile Müslümanlar arasında nifak sokmuşlar. Bu bir atasözüdür. Evet, aramızda Müslüman arasında nifak sokmuşlar. Buyuruyor ki, içinizden insanları hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa eren onlardır buyuruyor Cenab-ı Hak Ali İmran suresinde. Kardeşlerim, ikinci birlikte şu vardır. Kur'an ve sünnette birleşme arzumuz. Yıllardır bu ümmet için birlikten, beraberlikten ve vahdetten bahsedilir. Kur'an ve sünnet üzerinde birleşelim denilir. Güzel. Fakat Kur'an ve sünnet üzerinde iki kelam etmeye başladığınızda arada aşılması mümkün olmayan engellerin farklı anlayış ve bakış açılarının olduğunu görürsünüz. Maalesef. Yapılmaya çalışılan birlik veya beraberlik binasının inşası için daha esasen işe başlayarak köklü bir değişime ihtiyaç olduğunu görürüz. Günümüzde maalesef kişiler çeşitli gruplara ayrıldıkları gibi ağızlarından çıkan sözlerle zihinlerde bulunanlardan anlaşılan şey maalesef aynı değildir. Her grubun anlayış farklılığı olduğu gibi anladığı da farklı olduğundan vahdetin sağlanması ne oluyor? Zorlaşmaktadır. Evet, şüphesiz ki bu ümmet tek bir ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. Benden korkun denilmesine rağmen insanlar kendi aralarındaki işleri parça parça böldüler. Her grup kendinde bulunan ile sevinip böbürlendi. Artık sen onları belli bir süreye kadar kendi gafleti içerisinde bırak buyuruyor Cenab-ı Hak Mü'minin suresinde. Evet, bugün İslam diye çeşitli gruplar maalesef ayrı ayrı gruplar ortaya çıktı. Bu tehdite muhatap olmak bizim için bir kader olmamalıdır. Bu bizim kader deyip oturmak olmaz. Böyle kaderimiz değildir diye ben düşünüyorum. Gerçekten iman eden bir toplum için umut kapısı hiçbir zaman kapatılmamıştır. Her hal ve karda önerdiği bir yol, açtığı bir kapı bulunmaktadır. Geçmişte Cenab-ı Hakk'ın bazı toplumlara uyguladığı yasalara bakarsak şunları görmüş oluruz. Efendim, biz kitapta İsrail oğullarına sizler yeryüzünde iki defa fesat çıkarttınız ve azgınlık derecesinde bir kibre kapılacaksınız diye bildirdik buyuruyor.
Bunlardan ilkinin zamanı gelince üzerinize güçlü, kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşarak sizi aradılar. Bu yerine getirilmiş bir sözdü. Sonra sizi tekrar o istilacılar üzerine galip kıldık ve sizi mallarla ve oğullarla yardım ettik ve toplum olarak sizin sayınızı arttırdık. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz ve eğer kötülük ederseniz yine kendinizedir. Artık diğer fesadınızın zamanı gelince yüzlerinizi üzüntüye sokmaları, kötülük yapmaları ve ilk kez girdikleri gibi yine Beyt-i Makdis'e girmeleri, ele geçirdikleri yerleri mahvetmeleri için onları tekrar göndeririz. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Ama siz azgınlığa dönerseniz, devam ederseniz biz de diyor sizi yeniden cezalandırmaya döneriz. Cehennemi inkarcılara bir zindan kılmışızdır. İsra suresinde Cenab-ı Hak buyurmaktadır. Evet, Yahudiler tarihte çok büyük zulümlere uğradılar. Bu ayetten şu anlaşılmalıdır ki Allah'ın yasası her zaman her ümmet için kıyamete kadar geçerlidir. Bu nedenle kendimizi ve toplumumuzu bundan müstahni, muaf olduğunu zannetmeyelim. Eğer yapıp ettiklerimizle helak edilen bir toplumun durumuna düşersek, bizim içinde elbette ki Allah'ın sünneti farklı olmayacaktır. Gerçekten iman eden bir toplum için umut kapısı hiçbir zaman kapatılmamıştır. Her durumda önerdiği bir yol, açtığı bir kurtuluş kapısı bulunmaktadır. Elhamdülillah. Yine şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak, buyuruyor ki, şüphesiz ki bu Kur'an insanlara en doğru ve en sağlam yola iletir. Ve salih amel işleyen müminlere büyük bir ecir olduğunu da müjdele buyuruyor İsra suresinde. Allah Nuh'a buyurduğu şeyleri size de din olarak vermiştir. Sana diyor vahyettik. İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya da buyurduk ki dini ayakta tutun. Ona bağlı kalın ve ondan ayrılığa düşmeyin. Putperestleri çağırdığın şey onların gözünde büyümektedir. Allah dilediğini kendine seçer, kendisine yönelenleri doğru yola eriştirir. Şura suresinde. Allah bizleri doğru yola eriştirdiği kullarına eylesin. Değerli kardeşler, eğer gerçekten kurtuluş istiyorsak, Bütün samimiyetimizle yüzümüzü Allah'a dönerek onun razı olacağı şekilde inanmalıyız. Ve onu istediği gibi de yaşamalıyız, ibadet etmeliyiz. Söylediklerimiz ve inandıklarımız sadece dilimizde değil, işimizde, davranışımızda, anlayışımızda ve gönüllerimizde, muhabbet ve işlerimizde vahdet olsun. Allah cümlemizi kendi istediği şekilde vahdet üzere kılsın derken katılımınızdan ve beni sabırla dinlediğiniz dolayı hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Cümleten tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hepinize hürmetler selamlıyorum. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Selamlar.